Arkadaşlar selamlar. Bugün bu base'e veda videomuzu paylaşmak istedim. Küçük bir kaktüs farmı yaptık. Onunla beraber de bu base'de işimiz bitiyor. Bugün buradan taşınıyoruz. Önemli malzemeleri alıyoruz. Shulker'larımızla beraber buradan gideceğiz. Bu videoda ise kaktüs farmı yapıyoruz. Videoya geçmeden evvel abone olursanız çok güzel olur. Şimdi iyi seyirler yapacağız. Yani bulunsun diye yapıyorum. Aslında ihtiyacımız yok da. Yeşil boya belki lazım olur. <laughs> Kaktüs farmı yapacağız. Bu sefer 4'e 4'lük yapıyoruz. 2'ye 2'lik küçük farmı değil de. Bu biraz daha büyük olanı. Ama bunun çok daha büyüklerinde yapmayı düşünüyorum. Şimdi alanımızı hazırladık. Şurayı doldurabilirim. Yerimizi belirledikten sonra burayı dönüyoruz. Tamamdır. Burayı böyle etrafını birer boşluk bırakacak şekilde dönüyoruz. Şimdi önce depolamasını yapalım. Sonrasını hallederiz. Depolamayı isterseniz siz daha büyük de yapabilirsiniz. Ben küçük yapacağım burayı. Şöyle olsun. Şimdilik ben bir sandık bağlayacağım ama bağlanabilir yani. Buradan bir çıkalım. Şöyle. Heh, güzel. Fazla uzakta değil, yakında değil. Bir 5-6 blok kazıp çıkıyoruz oradan. Bu şekilde huniyi bağladık. Şurada bir sınırsız su yapalım. Küreği almıyorum. Kürek biraz hızlı kazıyor. O yüzden sorun çıkartıyor. Köşelere birer tane su. Bu şekilde. Çok güzel. Şimdi destek alarak toprakla destek alalım. Hızlı kırılır.
Şu araları full şeyle döneceğiz. Yanlarına koyuyorum ki ortalarına konur mu onu denemedim açıkçası. Tamamdır, bu şekilde. Güzel. Yani yeşil boyaya ihtiyacınız yoksa pek kurmanız gereken bir farm değil ama biz kuralım. Böyle dursun. Belki bambu farmına bağlayıp buradan biraz XP de kazanılabilir. Az da olsa. Ve farm, evet, bu kadar aslında. Geri kalan iş buraları kaktüsle dönmek. Farmı hiç görmediyseniz çalışma mantığı: kaktüsün yanında bir blok olamaz. Olursa kırılır. Şöyle göstereyim. Büyüdüğü zaman bunlar kırılıp aşağıya suya düşecek. Mantık bu. Şöyle de gösterebiliriz. Yalnız bir dakika. Kum var mı burada? Tamamdır. Farm bu şekilde. Etrafını bir blok yükseltebiliriz. Onu ben hallederim sonra da. Şurada bir tane şeyimiz var. Onu da göstermiş olayım. Bunu ekersem kaktüs kırılacak. Mantık bu. Kaktüs büyürse yanında blok olduğu için büyüyen üst blokları kırılıp suya düşecekler. Evet. Aslında bu videoyu yüklemeyecektim de boş geçmeyelim. Kaktüs farmını da yapmış olalım diye yükledim. Bu base'de muhtemelen son videomuz olacak artık. Çünkü bugün taşınacağız. Önemli malzemeleri alacağız ve daha büyük, daha güzel yeni bir maceraya başlayacağız. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.